Arkadaşlar, benim adım Ece.
Benim adım da Zeynep.
Bugün sizlerle yapıştırıcıyla slime yapacağız.
Evet.
Bir tane şöyle boş bir kap.
Daha doğrusu yemek kabı.
Bunun şeyi, kabı, üst kabı, kapağı.
Kapağı.
İçi yağlı olması lazım. Bebek yağı, şey yağı olabilir. Yağ olabilir, çiçek yağı.
Ya işte.
Elinize azıcık şey yapacaksınız. Öyle. Azıcık elini getir, şöyle sür. Tamam, sonra böyle böyle
Yapıyoruz. Ben bu kapla yapacağım. Ece de bu kapla yapacak.
yapıştırıcıyı açtık. Şu şekilde şöyle sürdük. Şöyle.
Şimdi ben süreyim.
Şimdi sen sür.
Sürüyorum kabın ortasına.
Tamam.
Tamam, yeterli. Şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle.
Şimdi bu parmağımızla şu şekilde böyle bastırıyoruz.
Tabii siz görmüyorsunuz.
Elimizde kalacak.
Bu biraz uzun sürebilir.
Evet. Aynen öyle. <laughs> Of, parmaklarımız yoruluyor.
Evet. Ah! Yoruldum.
Zaten yorulmakmış.
<laughs>
Parmaklarımız çalışıyor.
Öğretmenimiz hep derdi bizim.
Şu şekilde.
Bizim öğretmenimiz hep derdi çeneniz değil de parmağınız çalışsın. Yani eliniz.
Evet. Aynı sınıftayız.
Evet. Ve kankayız.
<laughs>
<laughs> Ama birbirimize kanka demiyoruz.
Evet.
Çok saçma bence kanka. Yani ne kanka? Ne haber kanka?
<laughs>
İyidir senden. Ay. <laughs> Evet.
Çerçeve düştü.
Ben bu elime de yaptım.
Tamam, bekle beni.
Seninki hemen bitti.
Evet.
Bastır, yapışsın. Benim de sayılır.
Ya.
Bitti.
Ya.
Şöyle bir şey oldu.
Ya bakar mısınız? Bakar mısınız? Çok saçma.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şöyle şöyle yapacaksın. Bak ben nasıl yapıyorum? Şöyle.
Ben pek bilmiyorum bu slime işlerini. Ece ısrar etti diye ben şey yaptım.
<laughs> Ama çok eğlenceli. Daha doğrusu bu slime değil de.
Evet, bu slime.
Yumuşacık bir şey işte.
Size bir şey daha göstermek istiyoruz. Hani göz vardı ya.
Ha evet. <laughs>
Onu Ece göstersin.
Videonun sonunda göstereyim.
Evet.
Göz değil de yumuşacık bir şey işte. İğrenç.
O her şeyi yumuşacık der.
Hazır slime'ların içinden çıkıyor.
Öyle mi?
Göz diyorlar ya.
Ha.
İğrenç bir şey.
Hem böyle toplarlı.
Sanki slime gerçek ya. Arkadaşımız diyor ki şimdi kaba koydunuz bunu. Sessiz olun, uyuyor bu slime diyor.
Evet.
<laughs>
Ha, bu da A gibi bir şey oldu.
Bakayım.
Sana mor renkli oldu.
Bakayım. Oldu.
Aldı.
Allah.
Şöyle bir şey.
Evet. Çok güzel. <laughs> Şimdi oynayalım azıcık.
Şu kapları kenara çekelim.
<laughs>
Ben gözükmüyorum elimde.
Çok güzel. <laughs> Şimdi göz gibisini göstereyim.
Ya.
Hadi ben gözü göstereyim.
Tamam.
Nerede ki göz? Nereye sakladık?
Evet, bulmaya çalışıyor şu anda. Onun odasındayız. Benim evim değil burası.
Burada.
Buldu.
Ah.
Her şeyi düşürmeyi başarıyor. Sakar biridir kendisi. Şöyle kalem gibi yaptık. He, size bir şey daha göstermek istiyoruz.
Neydi?
Çok alakasız bir şey olacak ama.
Ne ki?
Sen bilmiyorsun. Sana sürpriz yapacağım. <laughs>
<laughs>
Çok <laughs> alakasız bir şey. Söylemiştim.
Hadi Zeynep. <laughs>
Bilmiyorum.
Benim 16 yaşında abim var. Abim ranzada yatıyor. Ben aşağıda yatıyorum. Şu şekilde.
Çok alakasız demiştim.
Böyle.
Ah, teki yok. Neyse bu ayakkabıyı da çıkaralım zaten.
<laughs> Nereye gitti?
Teki yok. <laughs>
Çok önemliydi o Barbie. Ben onu çok seviyorum. Tek yok. Aa! Tek yok.
Bakın şöyle güzel saçları var. Bozmayalım saçlarını. Ece beni gebertir. Evet, şu anda bana tek yok diyor. <laughs>
Ya. <laughs>
Ağlıyor.
Ağlamıyorum be.
<laughs> Kızdı şu an.
Ama ya nereye gitti onun teki? Ben onu çok seviyorum.
Yere bak.
Geberteceğim seni.
Söylemiştim.
Nerede ya?
Ne bileyim ben. <laughs> Neyse biz videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.